İyiliğe Çağrı Derneği'nin gönüldaşları olarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dul kadınlar ve yoksullar için çalışan Allah yolunda cihad etmiş gibidir veya gece namaz kılan, gündüz oruç tutan kimse gibidir hadisine muhatap olmak. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu ümmet, ümmeti Muhammed içindeki zayıfların duası, ibadeti ve ihlası sayesinde yardım görmektedir hadisinin gölgesi altında yaşamak için Allah'a hamdolsun biz bir araya geldik. Allah'a hamdolsun ki bugün zayıf kardeşlerimiz sırat-ı müstakim üzere yürümemizde, salih amel üzerinde devam etmemizde, başımıza gelen her türlü musibetlerde sabrı kuşanmamızda inanıyoruz ki bizim için büyük bir kalkandırlar. Bugün zayıf ve mustazaf kardeşlerin bize değil, bizim zayıf düşürülmüş kardeşlerimize hava ve su kadar ihtiyacımız vardır. Onların yaşadığı her türlü zorlukta yanlarında olabilmek, onlarla beraber nefes alıp verebilmek Allah Azze ve Celle'nin bize bir lütfu ve keremidir. Ve Allah'a hamdolsun ki siz değerli kardeşlerimi buraya getiren, bir araya toplayan Allah Azze ve Celle'nin bu nimetidir. Şu an bizim yapacağımız dualardan çok onların bizim için dua etmesine ihtiyacımız vardır. Allah Azze ve Celle bu beraberliğimizi mübarek eylesin. Bereketli kılsın. Allah Azze ve Celle yapmış olduğunuz çalışmaları ve yardımları katında makbul eylesin. Katında bir tayı büyüttüğü gibi sizin için büyütsün. Ve kıyamet gününde en zor anınızda, en çok sıkıntı çektiğiniz bir zamanda Cenab-ı Allah bu hayrınızı karşınıza çıkarsın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.